Spirit is in my body.
I am the devil, and I am here to do the devil's work.
Bunu tabi değiştiremem, yasalar peşimden gelirken hayat kaygısı ve sikim sonik seçimler. Ya Nike'ın kirlenecek ya T C ve siciller. Ya canından olacaksın ya cebinde keşinden. Ya hayattan olacaksın ya dostundan işinden. Psikologlar bile çıkamıyor işin içinden. Bu semtin çocukları burjuvayı işitmez. Radyodaki Müslüm Baba anlıyorken dilimden dilimden. Ekipler birimler sokağın tozunu çekemezsin burnundan oğlum. Vurduğunda ne oldu lan, gençliğimden oldum. Bir güzelse kalacaktır kalbimde vurgun. Tüm nefretimi kustum, yolun sonunu buldum. Yaptığım tüm icraatlar senin dizine kurgun. Söylenen tüm yalanları salak gibi yuttum. O gün tekrar doğdum lan, istediğim bu.
Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada.
Benimle tanışmak mı istiyorsun birader he? O zaman sana kendimden bahsedeyim bro. Ro, hor gördüğün sert çocuğu da benim. Kollarımda faça tiksindiğin çocuk da benim. Benim. Tofaş'taki tas kafada benim. Sahnedeyken Tupac ya da B I G de benim. Benim, benim bugün sinirlerim gergin. İstediğimi diyeceğim, mermim istediğini deldi. Öfkem bugün vicdanımı yendi. İnfazını sikeyim lan, Azrail'in geldi. Yıllardır yaşattığım öfkem dirildi. Abilerim mahpus oldu.